Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Çocuk Projesi videosunda bahsettiğim şu minik kutuyu açacağım. İçinde slime malzemesi olduğunu söylemiştim ama inanın açıp bakmadım. Aradığım bir ürün vardı ve onu tutyakala.com'da buldum. Hemen sipariş ettim. Onlar da sağ olsun birkaç gün içinde bana gönderdiler. Paketi henüz açmadım. Bu heyecanı birlikte yaşayalım diye bakın kontrolünü bile yapmadım. Biraz sonra birlikte açacağız ve içinde neler varmış, neler sipariş etmişim birlikte göreceğiz. İki değişik bir malzeme var. Hatta bu videoda hemen deneyeceğiz. İçinden çıkacak ürünlerin bir tanesi, diğeri hakkında biraz endişelerim, şüphelerim var. Görselinde çok güzel görünüyordu ama bakacağız nasıl bir şey elime gelecek ve ben ilk kez sahip olacağım böyle bir şeye. Daha önce bulamamıştım. Evet arkadaşlar, dayanamadım, söyledim. Evet, sipariş ettiğim ürünler bunlar. Bakalım o ürünler gerçekten benim istediğim gibi, hayal ettiğim gibi mi çıkacak? Yoksa bir hayal kırıklığı mı yaşayacağım? Biraz sonra hep birlikte göreceğiz. Paketimi artık açıyorum. Çünkü bu videoda bir de slime yapacağız. İşimiz çok. O yüzden hemen paketimi açayım. Açabilirsem tabii. Gayet sağlam bir koliymiş bu. Açamadım. Aa, çok minik şeylermiş ama dur bakalım. Orbez böyle mi oluyormuş acaba? Nasıl göstersem size odaklamıyor. Çok da güzel gözüküyor. Evet bakın. Bu orbezmiş. Kristal bol diyor. Açıklaması, kullanım şekli hiçbir şey yok. Arkadaşlar biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Acil durum. Ben bunu nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Daha önce hiç orbezim olmadı. Çok arıyordum ama Tutyakala.com'da buldum. Aldım. Ama nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Tam 5 poşet orbez almışım. Yani onlar gönderdiler arkadaşlar. Evet, Tutyakala.com'a buradan teşekkür ediyorum. Ve size Türkiye'deki güvenilir alışveriş sitelerinden bir tanesinin tutyakala.com olduğunu önerebilirim. Bazen bana soruyorsunuz nereden alalım diye. Ben de yaşadığım tecrübeleri sizlerle paylaşmış oluyorum. İşte tutyakala.com bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Siparişi veriyorsunuz, istediğiniz ürün ertesi gün kapınızda. Yapay karımız da buymuş. Yapay kar yapalım. Sadece su ilave ediniz. Evet, harika bir deney olacak. Kar spreyim vardı. Onunla slime yapmayı istiyordum ama yapamadım. Gerçek karlı slime yaptım ama bu sefer karı görmeden. Henüz kar yağmadı arkadaşlar. Sizin yaşadığınız şehre kar yağdı mı? Bugün Eylül'ün 11'i. Acaba ülkemizde nereye kar yağmış olabilir? Hadi yorumlara yazalım. İlk kez deneyeceğim bir slime tarifine. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Bu ürünü denemek için sabırsızlanıyorum. Hadi başlayalım. Evet, önce slime'ımızı yapacağız dedim. Bunun için karıştırma kabıma bir miktar tutkal döküyorum. Tutkalın üzerine bir miktar su ekleyeceğim. Ve biraz da şampuan. Bu üç malzemeyi bir karıştıralım. Şampuan, su ve tutkalı biraz karıştıracağım. Sonra renklendireceğim. Bu arada ne renk yapsam diye düşünüyorum. Pembe, kırmızı, evet mavi. Yapay kardan yapacak olduğum slime'ı maviyle yapacağım. Bugün yorumlarınızda da rastladım arkadaşlar. Tesadüf olmuş. Bir arkadaşım yazmış ki ablacığım Türkiye'de hiç kimse yapmadı. Ice slime yapar mısın demiş. Çok şaşırdım. O arkadaşım izliyorsa buradan ona sevgiler. Zaten yapacakmışım, malzemelerimi sipariş etmişim. Hatta gelmiş bile. Benden böyle bir slime istemiş olması tesadüf oldu. Evet, bu kadar karıştırmak yeter. Şimdi renk ekliyorum.
Evet, bu da bitti. Rengi iyice bu karışıma yedirdim. Şimdi bu slime'ı aktive edecek bir karışım daha. Borakslı su. Hemen ekleyelim. Reni şişesine önceden hazırladığım boraks suyu ilave ediyorum. Slime'ım çok kolay olmadı mı? Ve çok da güzel olmadı mı? Rengi de güzel oldu. Biraz koyu olmuş, evet. Boyayı biraz fazla kullanmışım. Ama renk çok güzel oldu. İstediğim bu kadar koyu değildi ama ben beğendim. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Mavinin tonu nasıl oldu arkadaşlar? Kopmuyor. Çok güzel bir slime oldu. Çıkan sesler de fena değil. Biraz kopuyor sanki. Evet. Kopan bir slime. Çünkü borak suyu biraz fazla eklemişim. Ama tamir etmeyeceğim. Karı da suyla hazırlayacağım için onun içindeki su herhalde bunu yumuşatmaya yetecektir. Artık karı yapmaya geçelim mi, ne dersiniz? Evet dediğinizi, hatta bana bağırdığınızı, kızdığınızı duyar gibiyim. Hadi o zaman geçiyoruz. Bu yıl ilk kara ben dokunuyorum. Gerçekten kar gibi ama soğuk değil. Ilık. Hiç kara bu kadar rahat dokunmamıştım. Ellerim donmuyor. Çok keyifli. İşte yapay karımız hazır. Harika ya, oynamaya doyamıyorum. Slime kadar eğlenceli arkadaşlar. Hemen fiyatını da söylüyorum. Almak isteyen arkadaşlarım için tutyakala.com'dan 24 TL. Yapay karım hazır olduğuna göre artık slime'la karıştırabilirim. Bakalım nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. Çok merak ediyorum.
Slime'ım devleşiyor arkadaşlar. Hiç bozulmadı. Kopmalar yaşamadım. Slime'ımda parçalanma, kopma olmadı ama slime'ım gitgide şişmanlıyor. Ice slime yapıyormuşuz arkadaşlar. Karlı slime. Yapay karlı slime. Sanırım güzel olacak. Biraz dokusu mu bozuldu? Gevşedi bakın. Gevşedi sanki arkadaşlar. Kinetik kum gibi oldu. Ama elime yapışıyor. Bu durumdan çok da hoşlanmadım. Sizce ne yapmalıyım? Biraz daha boraks ekleyelim mi? Slime'ım eridi gitti. Karlar nerede? Hani benim slime'ım? Hani yapay karım? Ice slime yapacağım diye. İkisinden de oldum arkadaşlar. Ne yapalım? Nasıl kurtaracağım? Hadi biraz boraks ekleyelim. Bu yeterli olmadı ve benim boraks suyum bitti. Mecburen gidip ellerimi temizleyeceğim. Boraks su hazırlayacağım. Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. İşte geldim. Harika arkadaşlar. Oynaması çok eğlenceli. Ve artık bakın. Evet, dediğim gibi kopma bitti. Esnek, uzayan, harika, çok güzel, muhteşem bir slime oldu. İyi ki yapmışım. Bu tarifi yapmak isteyen arkadaşlarıma öneriyorum. Yapması çok kolay, gördünüz. Bu sefer beni hiç uğraştırmadı, tamir istemedi. Oynaması gayet keyifli ve biraz farklı. Daha yumuşak oldu. Acaba birazdan boraks eklemeliyim. Hadi ekleyelim. Kocaman dev bir slime oldu arkadaşlar bu. Hepimize yeter. İsterseniz çekilişini yapabiliriz. Kıvam bayağı bir cıvık oldu. Boraksla toparlanacak gibi değil arkadaşlar. Ben biraz daha tutkal ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, bu videoda Ice Slime yaptım. Yapay kardan muhteşem güzel bir slime oldu. Mavi renkte harikaydı. Oynaması çok keyifli. Sizlere gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim sonuç garantili muhteşem güzel bir tarif daha. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.